Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hılkat insan devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat-ı rahmeti ve fuyuzat-ı nimeti hatırlatır. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına. Şimdi öğlenin günün içinde ifade ettiği var? Gündüzün kemale ermesi durumu var. Aynı şey yaz için, sene içinde yaz için var. Aynı şey insan ömrünün itibariyle gençlik vakti, insanın böyle zihni melekeleri, bedeni, kuvveti itibariyle kemale geldiği noktadır. Hem kainat ömrü itibariyle ne dedi? Ömrü dünyadaki hılkat insan devrine. İnsanın yaratılmasıyla da kainat kemalini bulmuş oldu. Çünkü bütün kainat, bütün kainat insan için yaratıldı. İnsanların gelmesiyle asıl kemal noktasını buldu diyebiliriz. O zaman öğlen vaktinde de seneden yazda insan ömründen gençlikte kehanet ömründen de insanın yaratıldığı devrede iş kemale erdi diyebiliriz. Nimetler de kemalini buldu, kudret tecellisi de kemaline çıktı, zirveyi buldu diyebiliriz. O zaman kemalini bulmak, zirveyi bulmak insana yeni bir vazife yükler mi yüklemez mi? Şöyle bir mana düşünelim. Bir kardeşin, bir arkadaşın Eve ihtiyacın vardı. Sana evini açtı. Dedi ki gel müsait bir evim var. Orada otur. Orada rahatına bak. Teşekkür ettin girdin. Sonra bir 5-10 gün sonra sana çok güzel hediyelerle, güzel ziyafetlerle geldi. Evde oturmaya devam ediyorsun. Bir de üstüne üstlük bu hediyeler, bu ziyafetler oldu. Ya ben eve girerken teşekkür etmiştim. Şimdi teşekkür etmeme gerek yok. Böyle düşünecek bir insan olur mu? Tam tersine daha fazlasıyla yenilemek istersin. Şimdi insan nail olduğu bir nimetin daha da tesirini artıran, daha da kemalini erdiren bir nimete ek olarak nail oluyorsa, işte gündüz kemalini buldu, işte seneden yaza ermemizle, yaza varmamızla o nimet kemalini buldu. Ömür itibariyle de gençlik vakti, insan ömrünün kemali, kainat ömrü itibariyle de insanın yaratıldığı devre o işin kemali, o zaman şükrümüzü tazelemek, tazimimizi, takdisimizi tazelemek manası herhalde gerekir. Tekrar okuyalım. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hılkat insan devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat rahmeti ve fuyuzat nimeti hatırlatır. Bir de beşinci nükteden okuyalım. Ve zuhur zamanındaki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avanı tekemmülü ve meşailin tazdikinden muvakkat bir istirahat zamanı ve fani dünyanın bekâsız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Şimdi bu cümleyi okuyunca aklımıza namazın şartlarından biri olan vakit geliyor o vakit o şart yerine gelmeden namazı eda edemezsin. O vaktin gelmesi, vaktin girmesiyle o şart yerine geldi. Doğru. Ama o şartı hakkıyla yerine getirmek, o vaktin ne gibi manalar ifade ettiğini idrak etmek bile. Vakti idrak ettik, vakte girdik yani o vaktin idraki manasına deniyor. Ama bir de vaktin ne mana ifade ettiğini de idrak etsek, onun ruhumuza aksettirdiği manaların da şuuruna varsak. Öğlen vakti nasıl bir vakittir acaba? Tekrar okuyalım. Ve zuhur zamanında, öğlen vaktinde ki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avanı tekemmülü ve meşagilin tazdikinden muvakkat bir istirahat zamanı. Meşagilin tazdikinden muvakkat bir istirahat zamanı. Ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüze ihtiyaç vakti ve inamat ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Şimdi nasıl bedenen yoruluyorsak, öğlen vakti herkes bir dinlenme ihtiyacı duyuyor. İşçilerde, memurlarda, öğrencilerde, öğretmenlerde herkes öğlen paydosu veriyor değil mi? Demek ki bedenen yorulma ile beraber ruhen insan bekasız ve ağır işlere teveccüh etmesinden ruhen yıpranıyor gaflet ve sersemliğe düşebiliyor. Sabahtan öğlene kadar tarlasında çalışmış bir insan, ya bu tarlam olmasaydı ben mahvolmuştum gibi bir haleti ruhiye ile bir gaflete düşebilir. Dükkanım olmasa ben nasıl yaşarım, beni işten çıkarsalar ne yaparım gibi haleti ruhiyelerle vesileleri hakiki münim telakki etme gafletine düşebilir. Bu da insanı yorar. İnsanı ruhen yoran, yıpratan bir gaflet hali o zaman bedenen dinlenmeye muhtaç olduğumuz gibi ölen vaktinde ruhen de münimi hakikiye teveccüh etmek hakiki münim yani alemlerin Rabbi o ağaçları o meyveleri terbiye edip senin rızkına vesile yapan odur o işini o dükkanını senin rızkına vesile yapan odur elhamdülillahi rabbil alemin demek yani bütün alemleri Rabbi bütün alemlerin Rabbi bütün alemleri terbiye edip rızkıma vesile yapan, bana, benim muayyetime vasıta olarak halk eden Allah'tır. Öyleyse o vasıtalara minnettarlık yerine, onlara yaltaklanma yerine, ve hakikiye abd olma, o izzeti yaşamak manası, tekrar okuyalım. Ve zuhur zamanında ki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli, ve yevmi işlerin avanı tekemmülü ve meşailin tazikinden muvakkat bir istirahat zamanı ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve in'amatı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Ruhu beşer o tazikten kurtulup o gafletten sıyrılıp o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp kayyumu baki olan min imi hakiginin dergahına gidip el bağlayarak yekun nimetlerine şükür ve hamd edip ve istiane etmek ve celal ve azametine karşı ruku ile aczini izhar etmek ve kemal bi zevaline ve cemal bi misaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahfiyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak. Ne kadar güzel, ne kadar hoş. Ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan insan değil. Anlamayan insan insan değil. Allah Allah bu her bir vaktin sonunda ifade ettiği manalar hakikaten namazın ne gibi ehemmiyet taşıdığını gösteriyor. Şimdi sabah vakti için ne dedi? Lüzumlu bir nokta istinad dedi. Şimdi öğlen vaktinde ne dedi? Evet ne kadar güzel ne kadar hoş ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan insan değil. Şimdi anlamayan insan manasını bazen yanlış anlamaya vesile olabilir. Anlamayan insan kimdir? Namazını kılmayan insandır. Namazını kılıyor demek ki anlamanın sınırına girmiştir. Ama ne kadar anlıyor? Belki bir çekirde kadar anlıyor. Bir küçük fide kadar anlıyor bir fidan kadar anlıyor, bir ağaç kadar anlıyor, mertebeler hadsiz. Ama bir insan namazını kılıyorsa anlıyor demektir. Yani bunları hissetmiyorsan hiç kılma daha iyi. Hayır, bu şeytanın bir hilesidir. O çekirdeği muhafaza et. Bu hiç kıymetsiz, manasız bir şeydir deyip de çöpe atma. Ama bu tamam her şey tamamdır deyip de onu sümbüllendirme gayretinden de geri kalma. Allah bize lütfetmiş, şu güzel manaları anlatan bir eserle bizi muhatap etmiş. O zaman namazımızı inkişaf ettirecek, namazın manasını anlamaktaki hissemizi artıracak gayretler, mütalalar, dersler, okumalar, şu dokuzuncu sözü tekrar tekrar ezber edinceye kadar okusak hiç de fazla değil. Her gün bir defa okusak emin ol ki fazla değil. Ama belki zaman geçiyor hiç okumuyoruz. Yani bu manada gayretimizi artırmak, anlamayan elbette anlıyoruz. Namazımızı kılıyorsak anlamışız demektir ama anlamadaki hissemizi artırmaya da gayret etmemiz lazım. Böyle kılacaksan hiç kılma demek yanlış olduğu gibi ben zaten emredileni yapıyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl kılmışsa ben de öyle kılıyorum namazımı diye kendini bu manaları anlamaktan müstahni zannetmek o da büyük bir ahmaklık olur. Tekrar son paragrafı okuyalım. Ruhu beşer o tazlikten kurtulup o gafletten sıyrılıp o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp kayyumu baki olan münimi hakikinin dergahına gidip el bağlayarak kayyumu baki olan münimi hakikinin yani ağaçlara minnettar olmak yerine bağına bahçesine dükkanına minnettar olmak yerine kayyumu baki olan münimi hakikinin dergahına gidip el bağlayarak yekun nimetlerine şükür ve hamd edip ve istiâne etmek ve celal ve azametine kastini hem hamd ediyorsun verdiği nimetlere karşı şükrünü, minnettarlığını arz ediyorsun. Hem de istian ediyorsun. İhtiyacın olan diğer şeyleri de bu vesileyle istemiş oluyorsun. Demek ki hem dua manası da var, şükür manası da var. Ve celal ve azametine karşı ruku ile aczini izhar etmek ve kemal-ı bi zevaline ve cemal-ı bi misaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahfiyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan insan değil.